Abi şimdi şofben arızasına geldik. Cihaz çöp olmuş. O ayrı bir mevzu ama şofbenin ağzında kuşluk yok. Bacasının uzatmasının ağzında kuşluk yok. Langır lungur bir baca uzatması takılmış. Efendim camcıymış bunu takan. Şimdi bacanın içini göstereceğim. Bak. Contalar burada duruyor. Ağızda conta da yok. Contalar bir de içerisinde. Bunun ne gibi bir sakıncası var? Bak ne yapıyor buradan? Baca yolunu kapattığı zaman gaz içeride sıkışır. Ondan sonra bir de içeride evin içinde cihaz. Yani verilmiş sadakaları varmış hasbelkader. Cihaz arızaya geçmiş ama geçmeseydi ne olacaktı? Güm. Sonuçta kul yapımı yani, güvenemezsin. Yaptığınız işi arkadaşlar biraz itina gösterin. Ne yapıyorum? Bunun farkında olun. Rica ediyorum. Özellikle servislere sesleniyorum. Bu işi yapan tesisatçılara sesleniyorum. Biraz düşünerek, farkında olarak bilinçli iş yapmaya davet ediyorum herkesi. Herkes yapmasın bu işleri ne olur.